Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye-Ukrayna Yüksek Düzeyli İşbirliği Konseyi'nin 4. toplantısı için Ukrayna'nın başkenti Kiev'deydi. Görüşmeler sonunda Türkiye, Ukrayna'ya 50 milyon dolarlık kredi ve 10 milyon dolarlık hibe desteği verdi. Ardından iki devlet başkanı ortak basın toplantısı düzenledi.
Я хотів би окремо подякувати пана президента за підтримку України в зусиллях запросити миротворчу місію Організації Об'єднаних Націй для деескалації ситуації на сході України.
Sayın Erdoğan'a Doğu Ukrayna'daki tansiyonun tırmanmasını engellemek için Birleşmiş Milletler'in Barışı Koruma Misyonu çabalarına verdiği destekten dolayı teşekkür etmek istiyorum.
Türkiye'nin şu anda Karadeniz bölgesindeki güvenlikle ilgili tedbirleri zaten gerek deniz, gerek hava, gerekse kara olarak mevcuttur. Bir NATO ülkesi olarak Türkiye bütün tedbirlerini almış ve hazır vaziyette zaten beklemektedir.
Ukrayna'nın toprak bütünlüğü temelinde çözüm bulunması çağrısı yapan Erdoğan, Kırım Tatar Türklerinin durumlarını da yakından izlediklerini söyledi.
Туреччина стає ближче до України економічно та підтримує її територіальну цілісність.
Türkiye ekonomik olarak Ukrayna'ya daha da yaklaşıyor.
Вільна торгівля, стратегічне партнерство, а також підтримка кримських татар – ось головні питання, стоять сьогодні на порядку денному між офіційним Києвом та Анкарою.
Serbest ticaret, stratejik ortaklık ve Kırım Tatarlarının desteklenmesi bugün Kiev ve Ankara arasında görüşülen konuların başındaydı. Bu işbirliği her yıl artıyor ve sonuçlarını da önümüzdeki dönemde görebiliriz.
Співпраця поглиблюватиметься щороку, а про результати покаже час. Дмитро Полонський, euronews, Київ.